Merhaba, ben Aybüke Büşra Sümer. Bugün görüntü işleme dersinin ödevi olan MATLAB görüntü işleme kursumuzu kaldığımız yerden dördüncü bölümün ikinci kısmıyla yapmaya devam ediyoruz.
Evet, e, kursumuza dördün ikisiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bir bilgilendirme vermiş. Önce bir metni bir çevirelim. Diyor ki görüntüdeki gürültüler diyor, resimdeki gürültüler diyor başlığında. Diyor ki düşük ışıkta çekilen bir fotoğrafın parlaklığını arttırmak için dijital kamera sensörünün ışık hassasiyetini arttırabilirsiniz diyor. Yani e, bu şekilde çekilen bir fotoğraf varsa, eğer görüntü varsa elimizde, bunun hassasiyetini bu şekilde e, arttırabilirsiniz diyor. Birçok modern dijital kamera diyor, işte atıyorum telefondaki gibi kameralar da dahil, I S O'yu otomatik olarak arttırırmış. Bununla birlikte hassasiyetteki bu artış sensör tarafından alınan görüntüyü arttırarak görüntüyü gri, grili bırakıyormuş burada. Ee, işte dediğimiz gibi böyle bir fotoğrafımız varsa elimizde, görüntümüz varsa bu hale getirebilirmişiz. Burada bunu anlatmak istemiş. Devam edelim. Şimdi kaldığımız yerden görevlerle. Ee, tamam, buradaki kodu elleme, sen görevleri tamamla diyor. Task bir ile başlayalım. Bizden ne demek istediğini anlayalım. Burada diyor ki düşük ışıkta çekilen görüntüler gürültüyü yakalamak için gereken kamera hassasiyetindeki artış nedeniyle genellikle gürültülü hale gelir diyor. Bu gürültü ikili görüntüdeki bölgeleri kirleterek makbuz tanımlanmasını engelleyebilir diyor. Yani şu iki fotoğrafa bakacak olursak mesela yazının olduğu yerlerde şurada küçük küçük e, tuz, biber dediğimiz kirlilikler oluşmuş. İşte bundan makbuz olduğunu anlamayı zorlaştırabilir diyor. Ya da engelleyebilir diyor. Bu etkiyi azaltmak için diyor, ortalama bir filtre ile önceden işleyebiliriz diyor. E, bu ortalama filtresini de bu şekilde oluşturuyormuşuz. Ve görev olarak da diyor ki bize üçe üçlük bir ortalama filtresi oluşturun diyor. Biz de yapalım görev olarak. Sonucu da H'ye atamamızı istemiş.
Ortalama filtresini oluşturmamızı istiyor. Ve boyutunu üçe üçlük yapmamızı istemiş. Evet, üçe üçlük filtrememiz de oldu. Devam edelim. Görev iki ile. Görev ikide ise e, bu sefer de F filtresini uygulayabileceğimizi söylüyor. Ve sonucu e, bunu atamamızı istemiş. Yapalım. Görev iki yerine bakalım. Doğru, devam edelim görev üç ile. Görev üçte ise bizden şunu söylüyor. Diyor ki az önce yaptığımız şu bir ve ikide artık görüntüyü filtrelediğimizi söylüyor. Ve ikili hale getirebilmemizi, getirebileceğimizi söylüyor. Diyor ki e, filtre ikili görüntüdeki e, gürültü miktarını azalttı mı diyor. Diyor ki bunu kullanarak bunu kullanarak diyor e, bunun adında bir görüntü oluşturun. Bunun ile sonuçlanır ve görüntülenir diyor. Tamam. Yapalım. Görev üçü ise. Zaten şurada vermişti bize bunun kodunu. Adaptif olan yeri alalım. Görüntülebilmek için şuraya bir adını yazalım.
Bakalım doğru mu? Ha, şurayı da değiştirmemiz gerekiyordu tabii. Bir de şunu ekleyelim. Bir bakalım sonucu bulamadım bunu. Şu sonucu yazmamıza gerek yokmuş. Bakalım neyi yanlış yapmışız. Tamam, bu sefer doğru. Devam edelim diğer görev dörtle. Görev dörtte de bize diyor ki yakından bakarsanız e, filtrelemenin ikili görüntü sınırını, e, şu köşelerindeki sınırı diyor. Bir e, siyah çerçeve yaptığını söylüyor. Yani siyah bir çizgiyle kapladığını, çizdiğini söylüyor. Ana hat eklediğini söylüyor. Bunun nedeni ise bu filtrenin varsayılan ayarını görüntünün dışındaki pikselleri sıfıra ayarlamasıymış. Bu davranışı ayarlamak için bunu seçeneğini kullanın diyor. Sıfırlar yerine çoğalt seçeneğini görüntünün dışındaki pikseller için görüntü sınırındaki piksel yoğunluğun değerini kullanır diyor. Görev olarak da bize diyor ki görev ikide yaptığınız gibi yine bir H filtresi oluşturun. Gri tonlamalı görüntüyü G S'ye uygulayın.
Ve e, filtrelenmiş görüntüyü bunda saklayın diyor. Tamam, görev dördü de yapalım. Şimdi şunu da bir saklayacağız. Bunu bir atayalım. Şurayı şöyle alıyorum. Bir de görüntüleyelim bunu. Bakalım bir. Yine yanlışımız var. Neymiş yanlışımız bakalım. Evet, şu şeyleri eklememişiz. Ee, H adında filtre oluşturduk. Aslında burada yapmıştık. Tamam, doğrusu böyleymiş. Anladık. Ben az önce sanırım yanlış anlamışım. Yani görev dört ile beşi karıştırmışım. O yüzden buradan az önceki yaptığımız sonucu tekrardan bir yazalım. Şöyle.
Çünkü az önceki dediğim şeyi aslında görev beşte yapmamızı istiyormuş. Hemen onu da şöyle kısaca bir açıklayalım. Yani hatamın nerede olduğunu ben şu an anladım. Görev beşi bir hemen açıklıyorum. Az önce dedik ya, çoğalt seçeneğini kullandığımız için filtrelenmiş görüntü artık e, şu siyah şey içermemeyecekti ya. Sınır kaldırıldı mı diyor, bakın diyor. Görev üçteki gibi e, ikileştirin diyor. Ve görüntüleyin diyor yani burada. Şunu tekrardan şey yapmamızı istemiş yani açıkçası. Tamam, biz de onu yaptık. Kontrol edelim. Tamam, doğru, devam edelim. Son kısım ile. Hem orijinal hem de düzeltilmiş iki görüntü var. İkili görüntüler var. Bunların satır toplamlarını hesaplamamızı istiyor. Bu sinyalleri kapalı tut ve basılı tut e, komutlarını kullanarak aynı eksenler üzerinde birlikte çizin. B V'nin satır toplamı ile karşılaştırıldığında herhangi bir e, satır toplamında geliştirme var mı? Fark ettiniz mi diyor. Yapalım bunu da. Bunun da yine satırlarını alalım. Satır toplamını bulmamız için ee, şunu yapmamız lazım. Hold on yapalım. Çizdirelim. İkisini de görebilmek için.
Diğerini de çizdirelim. Ve hold off yapalım. Run section diyelim ve görelim. Sonuç niye gelmedi şu an anlayamadım. Ama işlemlerimiz, şuradaki yaptığımız şeyler doğru diye düşünüyorum. Çizdirdik ama gelmedi. Neyse, e, bu ders kaydımızı burada tamamlayalım. Zaten görevlerimizi yaptık sırasıyla. Bunu da yaptık. Bu da doğru. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kaydı, ders kaydımızı burada bitirelim.